Oyunlardaki bu adam aynı ben dediğimiz depresif karakterler. James Sunderland. Karısını öldürdü ama asıl gömdüğü kendi vicdanıydı. Sessizliğin içinde çığlık atan bir adam. Max Payne. Ailesi öldü. Geriye sadece anılar kaldı. Kurşunlar içindeki boşluğu doldurmaya yetmedi. Joel kızını kaybetti. Sonra başka bir kıza baba oldu. Ama kalbindeki boşluk hiçbir zaman dolmadı. Sevgi bile bazen kurtaramaz. Arthur Morgan hayatının sonunda anladı kim olduğunu ve iyi bir adam olmak için artık çok geçti. Ve belki bu yüzden biz bu karakterleri unutamayız. Çünkü onlar dijital değil, insanlar kadar kırık, insanlar kadar gerçekler. Bu yüzden bu adam aynı ben.